Bugün hikayeli oyuna başlayalım. Ben geliyorum Buğra.
Geliyor geliyor abi. Akıyor.
Sen çevireceksin değil mi şimdi?
Vallahi bilmiyorum. Emin değilim. Umarım çevirebilirim. Yani dedem anlatmıştı bir şeyler ama.
Alt yazıyı kapattım hadi. Vito Scaletta hoş geldin. Düt düt. Ben onları severim. Buğra'ya bir çığlık attırmam var. Çığlık at- ne çığlığı oğlum, adam maymuncayı Türkçe'ye telaffuz edecek birazdan.
<laughs> İnşallah tabii.
Buğra, Buğra'ların köyde çok konuşuyorlarmış maymunca.
Once, we were part of great Caesar's tribe, but then soldiers came.
Hadi Buğra başla.
Many apes died.
Orada İngilizce konuşuyorlar abi.
Ha, İngilizce çeviremem, İngilizcem yok diyorsun.
We fled.
Peki.
Maymunca'ya odaklandım şu an.
Led by father,
İngilizce var da.
O zaman tamam bekle. O zaman dur bekle. O zaman İngilizceyi altyazısını açayım. Maymunca'ya geldiğimizde sana salacağım.
we crossed rivers and mountains, walked for many moons,
Okey.
Aleykümselam Alfa. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
until we found this mountain, this home, our sanctuary, somewhere we could live in peace. But now winter is coming, and there is no more food here.
Lepidoptera hoş geldin.
Apes are starving. We must find food somewhere soon.
Bir şey soracağım. Altyazıyı kapatayım mı yoksa Buğra elinle delikanlı gibi altyazıyı kapatıp çevirir misin?
Kapatayım abi elimle altyazıyı.
Tamam, elinle altyazıyı kapat. Hatta oraya defter gibi bir şey koy aşağıya. Görme altyazıyı. Sen şey yap bakalım ne kadar çeviriyorsun onu görelim.
Okey abi. Okey.
Tamam hadi.
Hatta şu an Discord'daki yayından çıktım.
Lan nasıl duyacaksın oğlum o zaman?
Twitch zaten Twitch zaten alt tab şeyde. Ama o da var doğru.
Nasıl duyacaksın? Duyamazsın ki o zaman.
Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Yayın açık kalsın, altını kapat.
Girdim yayına. Okey öyle yaptım.
Hadi. Eyvallah Ceyhun hoş geldin. Kronikçim hoş geldin A S.
Aa burada ye diyor ye.
Ha, o ne? Çocuklar çocuklar alakalı bir şey var.
Şimdi yapmak için sol veya sağ ok tuşunu kullan. Basılı boşluk devam için. Okey. Seyirciyi kabul etmeyelim abi.
Yemeyeceğim dedi. Çocuklara ver diyor kesin burada. Bizim kızanlara ver, kızanlar beslensin diyor.
Kız Allah beslensin.
Bizim Trakyalı maymunlar da abi.
<laughs>
<laughs> Şey diyor, yemek azaldı diyor kesin burada. Şeyler, çocukların beslenmesi doğru olur diyor.
Siz her şeyden önce geliyorsunuz. Güvence ver. Juno da aileden. Savun. Juno da aileden mi? Siz her şeyden önce geliyorsunuz. Her şey, evet, kadınlar ve çocuklar öncelikli abi.
Bizim çocuk ve sen her şeyden değerlisin dedi burada abi.
Defter kapat aşağıya. Özgün çevir yavşak.
Lan evin dışına çık da yemek ara falan diyor herhalde burada. Çatı matı yaptı.
Oğlum herhalde herhalde yok ya. Adam gibi çevir şunu ya. Sana biri böyle bir şey dese ne anlarsın? Onu söyleyeceksin amına koyayım.
Hmm, peki. Peki. Çevresinden dolaşacağım diyor. Onların yemeğini çalacağım diyor. Kesin birine atak yapmayı planlıyor bu burada. Onlar bize saldırdı, biz de onlara saldıralım diyor. Baba ben de geleceğim seninle diyor. Annesi de hayır git, baban kadar büyük değilsin, daha küçüksün sen falan diyor muhtemelen. Anne ben büyüdüm artık falan dedi.
Yes, brother. Think before you speak.
Aha İngilizceye döndü lan. Düşün diyor, düşün azıcık.
Buğra, Buğra maymun baktı amına koyayım, sen çeviremiyorsun. İngilizce konuşmaya başladı amına koyayım maymunu.
Harbiden. <laughs> Maymun benim yüzümden konuşmayı öğrendi ama.
<laughs> Bak, baktı Buğra yetersiz amına koyayım. Maymun dedi ki dur ben İngilizce söyleyeyim bari dedi. Dedi yiyemeyecek bu boku dedi. Sigara paketi gibi aldı ya yavruyu amına koyayım. Masadan sigara paketini kaldırıyor gibi aldı bir de. Hadi insanları da maymuncaya çevir kanka.
Tom Ross.
Hadi. Hadi bu. <laughs>
He was a good leader of this town, a fair leader.
Çevir bakayım.
Some of us didn't always agree with him. But when things got bad, he led us all. Now his wife, Jess, has
Abi işaret dilini yapamıyorum ama.
<laughs>
agreed to carry his work on.
<laughs>
Let us hope God is with her and with us.
Bizde asıl işaret diliyle anlaşma var abi.
Laid low by illness.
Aç kamera aç. Aç lan kamera. <laughs> Kamera aç lan. Yavşak.
Buraya maymunca, buraya maymunca çeviri yaptıracağız arkadaşlar.
Of.
Oy.
Ah. Aha ben geliyorum.
Kim ya, dur. Burayı şuradan şöyle koysak. Bunu da buradan böyle açsak. Anne sikeyim. Nasıl, nasıl olacak bu iş? Buldum.
Şey değil mi bu? Haber sunucularının sağ altında gözüken <laughs> işaret diliyle anlatan adam.
<laughs>
But a fighter till the end.
Arkadaşım. Alt enter işte ya. Nesini anlamadın ki yani. Bekle, amına koydum ki. Ana ama ana menüye döndüm bir de ya. Ayarlar. Şimdi Buğra abi, Buğra insanları maymuncaya, maymunları insancaya çevirecek abi. <coughs>
Tom Ross. He was a good leader of this town, a fair leader.
Ses de yapayım mı abi? Sesi de çevireyim mi?
Yap yap tabii canım.
Some of us didn't always agree with him. But when things got bad, he led us all. Now his wife, Jess, has agreed to carry his work on. Let us hope God is with her. And us. Laid low by illness, but a fighter till the end. Rest easy, friend. You okay?
Yeah.
You know, I always thought Tom would outlive all of us.
Difficult days ahead. For you and for all of us. Are you gonna be okay?
Yeah. Yeah. Thanks, Maria.
Jess, this loss, it's not just yours.
No. What do you want, Rainey? I don't recall you being Tom's biggest fan.
Everybody respected Tom. He was a strong leader. It's what Millerton needed.
Abi.
It's what this town needs now.
Abi gülme, ciddiyetim gidiyor. <laughs> Ciddi durmakta zorlanıyorum zaten.
Winter is coming. Someone's gonna have to make some tough decisions.
Uuu, deniz geliyor arkadan.
You really think that's you?
Hadi hadi oğlum ya nasıl çevirmezsin sen ya?
The town asked me to take over, Rainey. I got this.
Yeah, I guess we'll find that out. Do you really know what we got in store for winter? Whether we're prepared or not?
Rainey, I need to talk to my son. Mark, please stop.
You're giving me orders? Now you're in charge?
I didn't ask for this job. I miss your dad, too.
I still can't believe you're running this place now.
Ah abi zor olmaya başladı ya. <laughs>
Yoruldun mu?
Yoruldum yoruldum. Olmuyor.
Hadi.
<laughs> Hadi gidiyorum ben.
Hadi kapattım kamerayı.
Görüşürüz chat.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Bizim, bizim maymun çevirmeni çabuk yoruldu Chat. Yapacak bir şey yok. Neyse Buğra sana e, iki doz maymunca çeviri yazıyorum kardeşim. Boş zamanda çalış.
Tamam abi.
Oğlum yapacağız bunu.
You're not the only one.
Peki. Öp, görüşürüz.
Hadi. Mehmet hoş geldin agacım. Aleykümselam.
Come on. It's enough now.
Ne ara kapattı lan? Toprak hiç eksilmemiş. Mezar kapanmış.
iki bin yirmi yedi. Tom Ross kimse sene sonra ölüyor abi. üç sene, beş sene sonra, dört sene sonra. Kaç? beş sene sonra mı lan? beş sene sonra. yedi tabi. Oturan bu.
My sons, Tola, Bryn, Juno. The first snow has fallen. The tribe is hungry, scared.
İlk kar düştü tabi. Kabile aç.
We must show them we are strong.
Oh. Tabi baba.
Tola, you will lead the hunt tonight. And take Bryn and Juno. Tribe see brothers strong together.
Kardeşler birlikte güçlü.
Yes, Father. I will follow Tola.
Ha. Soran abi ulan. İnsanlardan uzak da güvendeyiz. Tola, emirlere karşı mı geliyorsun lan? Bence Tola haklı bu arada. Güçlü olduğumuzu göstermek istediğimiz yerde avlanmalıyız.
We have guns like humans. We can kill too.
Enough! You will do as I say.
Babayı kızdırdık biraz galiba.
Hunt together.
Sakin. Chill mate, chill.
Bring food for tribe.
Lanet olsun. Maymun kızgın.
And let ape starve? Huh?
En azından sen anladın Bryn. Alt hesap olamayan adam hoş geldin. Aleykümselam. Tola. Kapa çeneni, babaya itaat et. Şunu hadi.
Juno is no good for this. Huh? What is Juno good for? Hmm?
Ola kapa çeneni, kardeşim de geliyor.
My sons will hunt together.
Oğullar birlikte avlanacak. Emir verildi. Sırtında S M G var. Elinde S M G var. Çift silah takılıyor amına koyduğum. Silahın birini götünden çıkartıyor. Gelmiş bir de burada Reis'e karşı geliyor. Bunlar da tahta birlikte oturmuş tabi bütün gün. Benim muzum senin muzun konuşuyorlar. Benim muzum daha büyük, benim muzum daha kalın. Benimki anamur, benimki bilmem ne. Evet arkadaşlar, şahane Kasım MediaMarkt'ta tam zamanı. Chat'e düşen linke tıklayıp bize destek olabilir. Aynı zamanda şahane Kasım fırsatlarını inceleyebilirsiniz.
Yes, you can see, huh? It's not enough.
You're right, it's not.
It's a big problem.
What about the flour? Uh, Tom said there were cases of powdered milk, other stuff.
I guess Tom didn't want to worry you. Question is, what are you gonna do?
We're gonna have to watch this stuff, rationing down the road, and your men keep close eyes on the livestock.
Yeah, yeah, all that, but still, this is not a pretty picture. Are you gonna tell people that?
İyi bir tablo değil, doğru. İnsanların bilmesi gerek.
Everyone's gonna have to know. Not for now, but soon.
I'd be careful with that one.
İnsanlara açık davranmak daha iyi.
People get scared. Anything can happen.
Jess,
İnsanlar yalandan korkar abi.
come take a look.
Bu dayı bize sıkıntı olacak bu arada.
Riders, two up.
Çekip vuruyormuş değil mi? Sağdakini vur.
This doesn't look good.
You in a hurry to start a fight? We don't know a damn thing about these two, Jess. Don't think they're gonna like having a rifle aimed at 'em.
Dayı haklı. Adam belli ki yaralı bir tanesi.
Who are you?
Well, I guess you could see my friend here's hurt bad. And who do I have the pleasure of addressing?
Jess Ross! I'm in charge here. And you are?
Well, I'm Jacob Willits.
Jacob Willits.
And my wounded friend here, that's Oswald Reeves.
Oswald Reeves.
Yeah, hunting accident. Kinda hurts.
Av kazası mı? Demek ki av var yakında bir yerde.
What did you have in mind, Mister Willits?
Well, I'd like to tend to my friend's wounds. Get a roof over our heads a few nights, some water, feed for our horses. Maybe do some work for you in exchange.
Ne aradıklarını soralım.
What are you doing out here?
We're just drifters, Miss Ross, trying to stay alive.
We don't get many strangers.
What the hell brought you to Millerton?
Uh, things got bad out there, you know. Hunger, disease, and dying. There's a lot of scared people.
İnsanlar korkar.
People who want what somebody else has.
And we're a lot better off. On our own.
You all right?
Yeah, I think so.
What do you say, Jess?
Bunları kabul etmek lazım ya. Eğer seçeneği bize sunarsa. Yani kabul edelim, içeri girsinler.
I don't like the looks of these guys. And we haven't got food to spare.
Wait a minute. That man's hurt. And you want us to turn our backs?
Yaralı adamın sırtımızı dönemeyiz bu arada abi. Maria haklı.
She's right. We can't just turn them away.
That is a damn mistake.
Aynen, direkt sırtımızı dönemeyiz abi. Sus lan eşek. İnsanlar maymun değil belli ki. Maymun seviciler mi bilmiyorum.
Come on in!
<laughs> Alın vergiye bağlayın. Sen Türkiye'de yaşıyorsun değil mi Uğur?
Nice and slow.
Nasıl kapı açtı la? Mükemmel bir yöntem ha. Üst kattan aşağı iniyorsun hem, hem de kapıyı açıyorsun. Güzelmiş. Nice and slow abi.
One night, and we'll have to quarantine you.
Bakalım güzel bir oyuna benziyor abi ya. Bakalım nasıl çıkacak. Maymunlar birlikte güçlü. Hadi lan Espit.
Uha, uba. Hu hu ha. Burayla devam ediyor değil mi chatte amına koyayım? Maymunca.
Home sweet home.
Bunlarda da bir ibnelik ben de sezdim bu arada. Şerefsizlik var bunlarda belli ki. Tam bir oturan boğa ya. Juno, emirlerimi takip et. Çok fazla geyik öldüreceksin. Kapa lan çeneni eşek. Bu tehlikeli. Ha, yakınımda dur. Yakınımda dur. Dikkatli olacaksın tabii. Ne olmasın kardeş. Mızrağını al. E silah yok mu diyecek şimdi değil mi? <clears throat> Ola çok sıkıntı olacak bize ya. Bir dil, bir insan, bir maymun. Olayı körü körüne takip etme. Sizi ve kabileyi tehlikeye sürükleyecek. Doğru. Doğru abi.
Yes, Clarence. I know. I will do my best.
Babamız gibi biz de öğrenmişiz İngilizceyi. Babamıza itaat etmeliyiz oğlum. Ne demek ovaya gidiyoruz ya? Ya dağda yiyecek varsa Brutus. Adı Brutus oğlum bir kere. Sırttan vurmaya programlı.
Artistlik edemeyiz abi. Maymunlar açlıktan ölmeyecek. Kapa çeneni. Babamızın emirleri abi. Tola başımıza çorap örecek belli.
No.
Nasıl kinli? Nasıl sinir? O avcılıktan ne anlar falan çekiyor baksana. Yaşlı ve zayıf mı? Maymunlar hem beden dili kullanıyor hem altyazı var. Öyle abi. Bilgelik en büyük erdem oğlum. Tola ne anlar amına koyayım?
Forget him.
Fuck it him mi?
Tonight we hunt on the plains. Tonight we bring food for the tribe.
Bu saldırgan yapısıyla liderliği almaya çalışıyor abi. Maymunlar birlikte güçlü olmalı. Maymunlar birlikte güçlü. Buga buga.